Sevgili arkadaşlar merhaba. Yeni sezona getirdiği yenilenme ile dikkat çekmeyi başaran efsane yapım, Kızılcık Şerbeti dizisi bu kez neredeyse en kilit oyuncuları ile yollarını ayırarak sıfırdan bir yapılanmaya gitti. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Yeni sezon çekimlerinin tüm hızıyla devam ettiği bu günlerde yine ani bir kararla iki önemli karakter diziden ayrıldı. Dizinin çok önemli ikilisi olan Doğa ile Firaz çiftine hayat veren Sıla Türkoğlu ile Batuhan Bozkurt dizi ile yollarını ayırdıkları resmi olarak açıklandı. Peki bu kadar köklü değişiklik neden yapıldı ve gerek var mıydı? İlk olarak eski yönetmenin yeniden diziye gelmesi bu değişiklikleri de beraberinde getirdiği şüphesizdir. İkinci olarak dizide gerçekleşecek zaman atlaması ve diziye yeni katılacak yeni oyuncuların gelmesiyle böyle köklü değişikliği de beraberinde getireceği kaçınılmaz kılmaktadır. Böyle durumda akıllarda tek bir soru var, o da acaba Ömer ile Kıvılcım karakterini oynayan Barış Kılıç ile Evrim Alasya bu sezon boyunca dizi ile yola devam edecekler mi? Barış Kılıç ile Evrim Alasya 4. sezon için anlaşma yaptılar ve kesinlikle en az bir sezon yola devam edecekler. Ama gelecek sezon için şimdiden bir şey söylemek yanlış olacaktır. Peki sizce hangi oyuncu dizide kalmalıydı? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.